Dairemiz Darıca Abdi İpekçi Mahallesi'nde, Gebze İstasyon'a yürüme mesafesinde. 2+1 asansörlü, açık otoparklı, yaklaşık 75 metrekare kullanım alanına sahip bir daire. Burası yatak odası. Gayet güzel, kullanışlı. Eşyalar rahatlıkla sığabilecek şekilde. Burası çocuk odası olarak kullanılabilir. Burası da gayet geniş, kullanışlı. Komple LED aydınlatma yapılmıştır. Mutfağımız gayet geniş. Masa koyma alanı vardır. Burada dolaplar, tezgah, birinci sınıf malzemeler kullanılmıştır. Ankastre ocak, fırın yeri mevcut. Mutfakta küçük bir balkonumuz var. Bu şekilde. Komple LED aydınlatmalı. Banyomuz gayet geniş, kullanışlı. Duşakabin bu şekilde. Gömme rezervuarlı alafranga tuvaletimiz, dolabımız, aynamız, çamaşır makinesi yeri, kurutma makinesi yeri olarak kullanılabilir burası. Salonumuz gayet geniş, kullanışlı şekilde. Tavan yine aynı şekilde komple led aydınlatmalı.
Bu şekilde. Güney cepheye bakmakta. Koridorumuz gayet geniş, ferah. Dairemiz bu şekilde. Beğenip takip etmeyi unutmayınız. Teşekkürler.